Bilim dünyasının gizli kahramanlarından birini daha keşfetmeye hazır mısınız? O zaman bilimin arka sokaklarında dolaşmaya başlayalım. Çok eskiden cerrahi operasyonlarda ölüm riski oldukça yüksekti. Antiseptik tedavinin keşfi ise bunu tamamen değiştirdi. Bugün milyonlarca insanın hayatını kurtaran ve modern cerrahinin babası olarak anılan bir bilim insanından, Joseph Lister'dan bahsedeceğiz. Takvimler 1827 yılının Nisan ayını gösterdiğinde İngiltere Essex'te dünyaya geldi. Lister'ın babası mikroskoplara yoğun ilgi duyan amatör bir bilim insanıydı. Bu küçük Lister için başlangıç oldu çünkü hayatının erken dönemlerinden itibaren babasının rehberliği ona yol gösterici olacaktı. Hristiyan bir aileden gelen Lister, bilimsel çalışmalarına öncelik veren dini okullarda eğitimine başladı. Ardından babasının yönlendirmesiyle tıp eğitimi almaya karar verdi. Londra Üniversitesi'nde öncelikle sanat bölümüne kaydoldu ve 1846 yılında henüz sanat eğitimi devam ederken anestezi kullanılan ilk cerrahi prosedürü gözlemleme fırsatı buldu. Sanat eğitimini tamamlamasının ardından aynı üniversitede tıp eğitimine başladı. Eğitim aldığı süreçte cerrahi alanında deneyim kazanan Lister, tıp ve cerrahi lisans dereceleriyle mezun oldu. Eğitiminin ardından dönemin ünlü cerrahlarından James Simon'ın özel asistanı olarak çalışmaya başladı. Bu süreçte James Simon'ın kızı ve aynı zamanda laboratuvar çalışmalarının ortağı Agnes'le evlendi. 1861 yılında Glasgow Üniversitesi'nde cerrahi bölümüne atanması Joseph Lister için hayatının dönüm noktasıydı. Cerrah olarak görev yaparken ameliyat sonrası enfeksiyonlar nedeniyle yaşanan ölüm oranları onu derinden etkiledi. Bu sorunu çözmek için çalışmaya başlayan Lister, Louis Pasteur'ün fermantasyon ve çürüme üzerine yaptığı araştırmalarına büyük ilgi gösterdi. Bu araştırmaların ışığında cerrahi operasyon sonrası enfeksiyonların gıda bozulmaları gibi mikroorganizmalardan kaynaklandığını keşfetti. Bu bilimsel anlamda devrim niteliğinde bir adımdı ve tıp dünyasına yepyeni bir bakış açısı getirdi. Lister daha sonra mikroorganizmaların neden olduğu bu çürümeyi engellemek için yara dokusuna karbolik asit çözeltisi adını verdiği antiseptik solüsyonu uygulamayı denedi. Cerrahların ellerini ve ekipmanlarını dezenfekte etmek için bu çözeltiyi kullandı. Sonuçlar şaşırtıcıydı. Cerrahi operasyon sonrası enfeksiyonlar bu yöntemle büyük ölçüde önlenebiliyordu. Bu buluş çalıştığı cerrahi bölümünde ölüm oranlarını hızla düşürdü ve tıp dünyasında bir devrim yarattı. 1887 yılında King's College Hastanesi'nde klinik cerrahi kürsüsünde görev alarak çalışmalarına daha geniş kitlelere duyurma fırsatı buldu. Bu hastanede 16 yıl boyunca görev yapan Lister, 1893 yılında emekli olarak görevini sonlandırdı. 1912 yılında ise hayata gözlerini yumdu. Tıp tarihini şekillendirerek modern cerrahinin öncüsü olan Joseph Lister'ın hayat yolculuğuna tanıklık ettiğimiz videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek bilimle kalın.